Evrim. Yıl olmuş iki bin on yedi, evrim hala çeşitli mecralarda çok yetkili ve çok bilgili abiler tarafından tekrar tekrar çürütülüyor. Medyada da yer bulan bu son gelişmeler dünyanın dört bir yanındaki cahiller tarafından sevinçle karşılandı.
Yeni müfredata göre lise son sınıf biyoloji dersindeki hayatın başlangıcı ve evrim ünitesi programdan tamamen çıkarıldı. Bu ünite mevcut müfredatta ikinci sınıfta altı saat şeklinde veriliyordu. Ama artık onun yerine canlılar ve çevre başlığı adlı ünite işlenecek.
İlim ne söylüyorsa biz onu takip edeceğiz.
Peki gerçekten de evrim sadece varsayımdan ibaret bir olgu mu da öğrencilere öğretilmesi bu kadar büyük rahatsızlık yaratıyor? Cevap aslında basit ve net. Hayır. Gelin işin doğrusunu öğrenmeye çalışalım. Sözlük tanımına göre evrim, bir canlıyı ötekilerden ayırt eden yapısal ve biçimsel karakterlerin gelişmesi yolunda geçirilen bir dizi değişme olayıdır. Yaşamış ve yaşamakta olan bütün canlıların ortak bir atadan gelmesine dayanır.
O zaman sen bir yerde hayvanlarla insanların dedesi medesi aynı mı oluyor diyorsun?
Yani öyle de denilebilir belki.
Sahip çıkalım dedeye.
O değil de altı üstü bir teori değil mi sonuçta bu? Neden bunu bu kadar büyütüyoruz ki?
Öncelikle evrim ve evrim teorisi iki farklı kavram. Evrim zaten öyle varlığı sorgulanan, kanıtlanamayan bir olgu değil. Aksine doğada gözlemlenebilen, kanıtlanmış bir gerçektir. Evrim teorisi ise evrimin doğada nasıl işlediğini ve mekanizmalarının neler olduğunu açıklayan bilimsel yaklaşımdır. Evrim teorisine göre canlıların fiziksel ve davranışsal özellikleri doğal seçilim yoluyla değişir. Değişen çevre koşullarına en iyi uyum sağlayan canlılar avantajlı konuma geçerek soylarını devam ettirirler. Bir nevi güncellenme gibi de düşünebiliriz.
Charmander'ın evrim geçirmesi gibi mi?
Hah, bak o çok güzel bir örnek. O olabilir işte.
Peki Michael Jackson?
Yok yok, ona hiç girmeyelim. Aslında bilimle uğraşmayan insanlar açısından karmaşa yaratan nokta evrim teorisinde teori kelimesinin geçmesinde. Çünkü teori ya da Türkçesiyle kuram kelimesini biz günlük yaşantımızda uygulamalardan bağımsız olarak ele alınan soyut bilgi anlamında kullansak da bilimsel anlamı çok daha farklı. Türk Dil Kurumu'na göre teori, sistemli bir şekilde düzenlenmiş, birçok olayı açıklayan ve bir bilime temel olan yasalar, kurallar bütünüdür. Yani teori aslında bir fikrin bilimsel anlamda gelebileceği en üst noktadır zaten. Doğruluğu kanıtlarla pekiştirilmiş ve aksi hiçbir gözlem ya da deneyle ispat edilememiştir.
E hani eskimiş ve çürümüş bir teoriydi?
Şimdi yani e, evrim teorisi zaten bilimsel olarak da eskimiş ve çürümüş bir teoridir.
O öyle değil işte. Evet, gerçekten de evrim teorisinin temelleri çok eskiye, hatta Darwin'den de önceye dayanıyor. Ama zaten evrim teorisini ilk ortaya atan kişi Darwin değildir ama bilimsel açıdan önem teşkil edecek araştırmayı ve belgelendirmeyi ilk olarak kendisi yapmıştır. Darwin'in evrim anlayışı gözlemlerine dayanıyordu. E o zamanlar kimsenin tabii genetik biliminden de haberi yok. Dolayısıyla Darwin evrimin var olduğunu biliyordu ancak doğada nasıl işlediğini, mekanizmalarının neler olduğunu bilmiyordu. Bilimin gelişmesiyle birlikte çeşitli genlerin davranışsal ve fiziksel özelliklere yol açtığını ve bu özelliklerin ebeveynlerden çocuklarına bu genler sayesinde aktarıldığını öğrendik. Dolayısıyla günümüzdeki evrim teorisi modern bilimin, yani genetik biliminin Darwin'in doğal seçilim teorisiyle birleşmesinden oluşmuştur ve kesinlikle tarihi geçmiş değildir.
Tamam o zaman madem evrim gerçek ve bütün canlılar değişiyor, şimdiki maymunlar niye insan oluyor?
İsterseniz gelin bu konuda uzmanımıza danışalım.
Bunu çok açık bir şekilde söyleyebiliriz. İnsanlar maymunlardan geliyorlar. Evet, insanlar maymunlardan evrimleşmiş canlılar. İnsanlar hala bir maymun türüler, tü- türü. Ee, düşünecek olursanız bizim e, taksonomik sınıflandırmamızı İngilizce'de ape olarak bilinen kuyruksuz maymun diye isimlendirdiğimiz Türkçe'de bir gruba aitler. Bizler halen maymun türleriyiz. Bu değişmedi. Ee, ve atalarımız da maymun. Yani tamam, bizim şimdi burada yanlış anlaşılan konu işte şempanzeden mi geliyoruz ya da gorilden mi geliyoruz? Hayır, günümüzdeki diğer kuzen türlerden elbette gelmiyoruz. Yani biz şempanze insana evrimleşmedi. Bir goril ya da orangutan insana evrimleşmedi ya da bir şempanze de gorilden evrimleşmedi. Bunlar ayrı modern türler. Bunu bir ağaç olarak düşünecek olursanız her birinin e, geçmişte bir ortak atası bulunuyor. Mesela bizimle şempanzelerin ortak atası altı yedi milyon yıl önce yaşamış e, bir tür. Daha geçmişe gidecek olursak mesela e, gorillerle bizim o şempanzelerle ortak atamızın birleştiğini görüyoruz. Sonradan orangutanlar, işte gibonlar, siyamanglar ve böyle geriye doğru daha sonra kuyruklu maymunlara kadar gidiyor.
Tamam o zaman diyelim ki bütün canlılar ortak bir atadan geliyor. O canlı nereden geliyor?
Canlılığın başlangıcını evrim teorisi kapsamaz. Evrim teorisi canlılık başladıktan sonra canlıların nasıl değiştiğini açıklar.
Peki o zaman şu anda hiç evrim geçirmeyen bir canlı var mı?
E birkaç tane var tabii. Mesela Keanu Reeves olsun, efendime söyleyeyim Nicolas Cage olsun, Melih Gökçek olsun.
Ho başkan.
Bunlar hiç değişmeyen canlılar. Ama istisnalar kaideyi bozmaz. Kesin bilgi. Yayalım.
Ben çok ikna olamadım ama ya. Devlet büyüklerimiz aksini iddia ediyorsa bir bildikleri vardır.
Evrimin gerçekliği ve evrim teorisinin kanıtlanabilirliği o kadar net ki bunun tekrar tekrar ısıtılıp önümüze konulması cahillikten de öte bir art niyet aratıyor doğrusu. Mesela iki bin dokuz yılında TÜBİTAK'ın Bilim ve Teknik Dergisi'nin kapağını sansürlemesini hatırlayın. Aynı zihniyetin ürünü. Ama siz yine de bıkmadan, usanmadan kaynaklarla anlatmaya devam edin evrimi. Ne de olsa bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Öğrenip de hala bütün gerçeklere gözlerini kapayan, kulaklarını tıkayan diye bağıranlar olursa da onlara verilecek tek bir cevap var.
Dede, dedeciğim.
Bilimle kalın.